Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. 26 Temmuz itibariyle tam olarak bir yılımızı doldurduğumuzu söylemiştim. Yani birinci sezon bitti. Şimdi ikinci sezona geçtik. Peki ikinci sezonda neler olacak? Yine mevcut seriler devam edecek. Fakat bunun üzerine artık teknik konulara gireceğimiz videolar da gelecek. Mesela kimlere seri katil denir? Seri katillik nedir? Cinayet türleri gibi teknik konulara gireceğiz yeni sezonda. Artı bir tane daha ekleyeceğimiz bir seri daha olacak. Bu seride de kaybolan insanları işleyeceğiz. Şimdi bu videoda da 3. soru cevap videosuna geçiyoruz. Ve bu 3. soru cevap videosunda da videonun başında söylediğim şeylere dair bazı sorular gelmiş. En başından da söylemiş de oldumsa tekrar soruları da cevaplayacağız. Taha Sertaç Gezer. İlk önce sağ olsun biraz iltifat etmiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Selamlar Onurcan kardeşim. Seri katillerle ilgili araştırmaların ne eksik ne fazla. Daha önce de söylemiştim. Spekülasyondan, dedikodulardan uzak belgesel niteliğinde videolar. İnşallah ileride daha büyük, daha profesyonel işler de yapabilirsin. Canı gönülden temennim budur. Bunlarla birlikte pek kimsenin hatırlamadığı 1999 ya da 2000 yılına ait bir katil profili vardı Türkiye'de. Testereli katil diye bir adam. O dönem TV üzerinden kurbanlardan birisinin fotoğrafı paylaşılmıştı ve henüz 10 yaşlarında olan beni çok büyük bir travmaya sokmuştu diyebilirim. Ancak sonrasında ne net bir bilgi ne de o görselleri bulabildim. Çeşitli görseller var ancak elle tutulur değil. Senin el atman gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Bilgin varsa bizimle paylaşır mısın? Selamlar, sevgiler, saygılar. Az önce söylediğim gibi çok teşekkür ederim Taha Sertaç. Bu sorduğun soruyu görmeden önce ben bu katille ilgili bir araştırma yapmaya başlamıştım. Kesik bacak cinayetleriyle alakalı. Zaten çok fazla da bununla ilgili istek gelmişti. Bu konuya tam değindim. Senin de böyle bir sorunu gördüm. Bu soru cevap videosundan sonra gelecek video senin istediğin testereli katilin videosu olacak bu arada. Şey sormuşsun, bununla ilgili çok fazla bilgi bulamadım. Evet, çok fazla bir bilgiye ben de ulaşamadım. Kısıtlı sayıda bilgi var. Çünkü katil yakalanamadığı için olayın üzeri kapanmış. Nedense araştırmada daha sonradan yapılmamış. Üzeri de kapatılmış kalmış öyle. Buğra Uslu soru sormuş. Buğra çok fazla soru sormuş. Bu yüzden Buğra'nın bazı sorularını cevaplamayacağım. Bazı sorularını cevaplayacağım. Mesela şu soru bence güzel bir soru. Buğra'nın sorusu. Sence SSCB'nin seri katil meselesini Batı'nın yozlaşmış kültürünün kokuşmuş tezahürü olarak tanıtıp içinde tarihin en korkunç seri katillerinden birini barındırdığından haberdar olmaması veya haberdar olup görmezden gelmesi sence tek hükümetli monarşik düzenin tertemiz bir şekilde ilerlediği, hiçbir sorun olmadığı ve her şeyin toz pembe olduğu konusundaki imajlarını çizmek istememelerinden mi kaynaklanıyor? İlk önce bunu cevaplayayım çünkü sorunun eklentisi de var. Burada senin kendi kendine yaptığın çözümleme doğru bir çözümleme.
Evet, SSCB tek başına monarşik bir hükümetti. Monarşik hükümetlerde maalesef böyle problemler olur. Çünkü adam yönetiminin doğru olduğunu göstermek ister. Bunun içerisinde de bu tarz aksiliklerin yayınlanmasına izin vermez. Buna müsaade etmez. İşte Rostov canavarı, bu sorunun devamında onu da söylemişsin. Rostov canavarının yakalanmasının bu kadar uzun yıllar sürmesinin en büyük sebebi bu. Çünkü adamlar bunu basına yansıtmadılar. Sanki böyle bir şey yok da hani SSCB'nin içerisinde güllük gülistanlık bir şeyler yaşanıyormuş gibi. Yani SSCB'nin yönetim şekli benim de sevdiğim bir yönetim şekli ama tabii ki bunun içerisinde maalesef ki insanoğlu, bak bir videoda daha böyle bir şey söylemiştim. Bir insanın eline gücü verirsen o ülkenin kralı olur. Kendini kralı zanneder ve her şeyi kendi elindeymiş gibi davranır. İşte en önemli kritik nokta bu. Bir sistem kuruyorsak önemli olan sistemin altyapısını güçlendirmemiz lazım. Adamları değil. Yine Buğra'nın şöyle bir sorusu var. Dyatlov geçidiyle alakalı serzenişte bulunduğumu hatırlıyorsunuz umarım demiş. Mesela ben bu konuyla ilgili belgeseller izledim ama cinayet aklımın ucundan geçmedi açıkçası. Sizin bunu cinayet olarak yorumlamanızdaki tefekkür muhakemesi şikemperverliğimi kabarttı. Acaba neden cinayet olduğunu düşünüyorsunuz demiş. Şimdi Dyatlov geçidindeki yaşanan olay da aslında çok cinayet gibi durmuyor. Yani çünkü dağ başına gitmiş insanlar orada çadır kurmuşlar, kamp yapıyorlar, kayakçılar burada donarak ölebilirler. Fakat bazılarında çok ciddi parçalanmalar var ve yani darp izleri var. Şimdi darp izleri de hayvandan oluşamayacak izler. Zaten adli tıp raporlarında da hayvan olarak geçmiyor bazıları. Ne olduğunu bilinemedikleri için olayı ne üzerini kapatıyorlar. Yine keza olay Rusya'da oluyor. Bu yüzden de az önceki sorunun cevabıyla aslında benzer bir şey bu Dyatlov geçidindeki olay. Benim şahsi fikrim, o darp izlerini barındırdığı raporu gördükten sonra ben bunun bir cinayet olduğunu düşündüm. Mirliv Ata, bu konulara sarmanın sebebi ve en merak ettiğim Kanıt dizisini izlemiş miydin demiş. Bu konulara çok uzun zamandır sarmıştım zaten. Seviyordum bu tarz işleri izlemeyi, okumayı. Kendim baktım YouTube'da bu işi de yapan yok, o zaman ben niye yapmayayım dedim. Karar verdim, girdim. Bu konu hakkında da bilgi sahibiydim biraz. Biraz da böyle başladım yani buna. Kanıt dizisinde birkaç bölümünü izlemiştim ama fazla izleyememiştim. O dönem televizyon çok izlemiyordum ya, televizyonda yayınlanıyordu. Şimdi internette falan da bölümlerini bulamadım. Yani YouTube'da falan çok en son hatırlamıyorum, görmemiştim diye. Ruhovski sormuş. Reis, doların gidişatı hakkında ne düşünüyorsun? PS5 konsol vergisiyle birlikte 8.000 liraya çıkacakmış. Bunun siniriyle ülkede seri katil çıkar mı? Bunun siniriyle ülkede bir seri katil çıkmaz ama bir tepki çıkabilir. Doların gidişatıyla ilgili şu an ben bu videoyu çekerken senin sorduğundan bu yana en az 1 lira fark etti. Doların gidişatıyla ilgili fikrimi söylersem ne kadar yaz mevsiminde olsa insan Silivri'de üşür. Şimdi orası açıktır. Orası çok eser. O yüzden bununla ilgili daha fazla konuşmayayım. Buğra Uslu anime izliyor musun? İzliyorsan polise anime önerebilir misin demiş. Anime izlemiyorum. Ben hiç sevmedim. Niyeyse öyle bir kültürüm hiç oluşmadı. Ne manga okumak ne anime izlemek hiç oluşmadı öyle bir kültürüm. Yine Buğra şey demiş.
Bu konularla hakkında hiç blog açmayı düşündüm mü? Hiç düşünmedim çünkü zaten bunu yapacak bir zamanım yok. Kendi işlerimden dolayı bu videoları bile bazen işte aksatabiliyorum. Bir de blog açarsam imkansız. Ama ileride daha büyük bir ekip kurabilirsem bu işler için bir blog açarım. Blogla ilgilenecek birisini bulursam tabii ki yaparım. Snow Rain Standoff. Haftalık bir video yerine iki video atsam bizleri daha, daha çok mutlu edersin. Bunu yapman mümkün mü? Mümkündü fakat koronavirüsünden sonra, yani 1 Haziran'da işlerin açılması, yolların açılmasından sonra işlerin mükemmel yoğunlaşması haftada iki video atmamı zorlaştırdı. Ama bu aydan sonra biraz sonuna doğru yavaş yavaş tekrar haftada iki videoya geçmeye başlayacağım. Serdar Öz sormuş. Kral bize biraz kendini tanıt. Ne iş yaparsın? Evli misin? Kaç yaşındasın? Evli değilim, bekarım. 30 yaşındayım. Tam 30 değilim. Ekim'in 9'unda 30 yaşına giriyorum şu an, 29'um. İnşaat işi yapıyorum yani müteahhitim. İşler biraz fazla yoğun işte az önce de söyledim. Tabii şimdi diyeceksin ne alaka müteahhitsin, video yapıyorsun falan diye. Sinema televizyon mezunuyum, bizim aile mesleği. Oradan okul bitince babamın yanında çalışmaya devam ettim. Şimdi kendi işimi de artık yapmaya karar verdim. Bu yüzden bunu da yapabileceğim mecra neresi? YouTube en kolay yapabileceğimiz yer burası. Tony Soprano, burada Tony Soprano da mükemmel bir karakterdi yani dizi izleyenler bilir. Kendinle özdeşleştirdiğin bir katil oldu mu? Kendimle hiçbir katili özdeşleştirmedim. Bir kere onu söyleyeyim. Daha önce böyle bir soruda şöyle bir şey gelmişti. İdolün olan bir katil var mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam böyle bir soruydu. Kimseyle idol olunmaz. Bunlar idol alınacak insanlar değiller. O yüzden özdeşleştirebileceğin insanlar da değiller. Bazı film karakterlerinde olabilir. Onlar özdeşleştirilebilir. Ama onlar gerçek katiller. O yüzden bunlarla çok kolay kolay, yani ne diyeyim mesela Jeffrey Dahmer'la kendimi özdeşleştirdim desem benden korkarsınız. Garip bir şey olur yani. İnsan kesiyor olmam lazım. Seri katiller ile ilgili bu bilgilere nasıl ulaşıyorsun reis demiş. İnternetten ve kitaplardan araştırma yaparak, belgesel izleyerek, dizileri izleyerek bu konu hakkında çok fazla kaynak var. Mesela şöyle söyleyeyim, araştırmalarda bir internet sitesinde veya bir kitapta okuduğum bilgiyi başka kaynaklardan da teyit ederek anlatıyorum ki o yazan yanlış yazmış olabilir ve ben de yanlış aktarmış olabilirim. O yüzden en az 2-3 kaynaktan aldığım bilgileri harmanlayarak anlatıyorum. Bu 3 kaynakta da yanlış çıkma olasılığı daha az olabileceği için böyle bir yol izliyorum araştırma konusunda. Onur Bey sizden Paul Mile... Arada bir horoz sesleri geliyor. Şu an Sivas'ta köydeyim. Video çekiyorum. O horoz seslerini de idare edin artık. Onur Bey sizden Paul Michael Stephani ağlayan seri katil hakkında bir video istemiştim. Umarım yaparsınız. Seviliyorsunuz. İlk günden beri takipteyim. Teşekkürler Enes. Bu videoda yazdım. Bu hafta yapıp yayınlayacağım.
Hocam bu kadar garip konuları araştırdıktan sonra geceleri uyuyabiliyor musun? Teşekkürler demiş. Ben de teşekkür ederim. Şimdi evet, bunları araştırdıktan sonra bazı geceler tabii rüyamda kendimde ölüyorum yani. Bazı seri katilleri kendimde kurban gidiyorum. Mesela dün gece rüyamda bir otelin içerisindeydim ve katliam oluyordu. Kendim de oradaydım, kaçmaya çalışıyordum. Böyle garip rüyalar tabii. Gecenin bir yarısında kanter içinde uyanmışlığım oluyor tabii, evet. Sizde de oluyor mu acaba merak ediyorum. Sen de oluyorsa yazarsın ama. Buğra Uslu'nun yine bir sorusu şöyle var. Çevren bu videoları yaptığından haberdar olduğunda verdikleri tepkiler ne oldu? Oğlum sen neler okuyorsun falan gibi tepkiler oldu. Sen bunları nereden biliyorsun? Sen bunları mı araştırıyorsun gibi tepkiler verdiler. Onun dışında başka garip bir tepki olmadı. Kayıtlara göre en fazla cinayet işlemiş seri katil kimdir? İki kişi var ama kayıtlara göre seri katil değil onlar. Bunlar çok fazla cinayet işlemiş insanlar olarak geçiyor. Seri katillik kavramından önce oldukları için. Bir soruda bununla ilgili var. Biraz sonra neden kayıtlardan önceki olduğumu bir sonraki soruda da açıklayacağım. Cinayet işlemiş olan Elizabeth Bathory diye bir kadın. Kadın kontes, zengin bir kadın. Burada gelen hizmetçileri öldürüp bunların kanıyla banyo ediyor. Ve bu kanıyla banyo etmesini kendisini güzelleştirdiğini zannediyor. Bilinen en çok cinayeti işlemiş insan bu. Seri katil değil. İlk başta zincirleme cinayetler diyorlardı bu işlere çünkü aslında zincirleme cinayeti diyebiliriz onun işlediği cinayetler için. Memphis 10 hiç çocukluğu çok iyi geçip gençken seri katile başlayan var mı? Bu da birkaç video önce aslında bundan bahsetmiştim. Şey vardı. Bu Pakistanlı bir adam vardı. Cavit Mukbal diye. Cavit'in gençliği ve çocukluğu çok iyi geçiyor. Bir problem yok. Ailesi de zengin zaten. Ama ona rağmen içindeki o psikopatik duyguları adam engelleyemiyor. Bunun sonucunda da çocukları öldürmeye başlıyor maalesef. Ama sonunda kendisi de pişman oluyor. Bakın seri katilin de yine böyle bir yanı da var. Seri katillerle ilgili teknik videolar yaptığımda bunlardan da bahsedeceğim size. Kamil Adam. Seri katilin işlediği en akıllıca yapılan cinayeti nedir? Burada aslında çok akıllıca cinayet yok. Çünkü akıllıca eğer cinayet olsa yine bir soru daha var benzer, bununla beraber de cevaplamış olacağım. Eğer akıllıca bir cinayet olmuş olsa onun cinayet olduğunu anlamayız. İçinde bir hata barındırıyor olması gerekiyor ki cinayet olduğunu bilelim. O yüzden aslında çok akıllıca değil. Akıllıca derken mesela taktikleri var. Şimdi seri katil yine teknik videolarında bahsedeceğim. Organize ve disorganize seri katiller var. Mesela burada organize olanlardan bir tanesi aklıma şu an Ted Bundy geliyor. Aslında bu akıllıca denebilir. Adam kendisini sakat gibi gösteriyor. Yani yardıma muhtaç bir insan gibi gösterip insanlardan, kadınlardan destek alarak yardım etmesini istiyor ve onları kandırarak öldürüyor. Bu aslında akıllıca bir yöntem. Ama bunu yapan çok fazla da seri katil var. Bu da bir zaten seri katillikte taktiktir. Ensar Junior, kayıtlara geçen ilk seri katil kim ve ne zaman? Şimdi az önceki sorudan Elizabeth Bathory'den bahsettiğimiz sorudan buranın devamına gidelim. Kayıtlara geçen ilk seri katil Ted Bundy. Dünyada da neden ilk seri katil Ted Bundy diye geçiyor olması sebebi bu. Mesela ondan önce işte Marcel Petiot var Fransa'da. Yine Amerika'da H.H. Holmes var, Albert Fish var. Ama neden 1970'ten sonra seri katillik kavramında ilk olarak Ted Bundy geçiyor? Çünkü Amerika'da da seri katillik kavramı 1970'te Robert Ressler tarafından ortaya atılıyor. Yaptıkları FBI'nin içerisinde kurdukları Davranış Bilimi Enstitüsü'nde seri katillik kavramını ilk kez Robert Ressler atıyor. Ve o günden sonra seri katillik kavramı artık dünyaya geçiyor. Bu yüzden Ted Bundy de kayıtlara geçen ilk seri katil oluyor. Çünkü araştırdıkları ilk seri katillerden birisi de Ted Bundy. Şahin Okakov, abi burcun ne? Ben burçlara çok inanmıyorum ama terazi burcuyum. Merak ettiğin için söyleyeyim. Yani onun ne kadar şeyini barındırıyorum bilmiyorum ama dengesiz de olabiliyormuş, dengeli de olabiliyormuş. Aslında yani çok, burçlarda şöyle bir gariplik var. Hani terazisin, o zaman dengeli misin, dengesiz misin? Zaten insan iki tür olur. Hani ya dengeli olursun ya dengesiz olursun. Birisi terazi çok dengeli davrandığı zaman aa tam bir terazisin diyor. Dengesiz olduğu zaman aa yine tam bir terazisin. O zaman hangisisin? Yani çok saçma. Çok saçma olduğu için ben inanmıyorum açıkçası. Seri cinayetler işleyen bazı faillerin ifadelerinde hep şeytandan bahsedilir. Şeytana uydum. Yok işte şeytan bana bunu yapmamı söyledi. Kurban etmem gerektiğini hissettim. Yüce Lord beni görevlendirdi gibi ifadeler geçti. Ben şimdi soruyorum sana abi. Eğer gerçekten şeytan onların içindeyse neden egzorsizm yapmıyoruz? Çünkü şeytan diye bir şey yok. O yüzden egzorsizm diye bir şey yapamazsın. Bunlar arkaya sığındıkları bazı semboller. Şimdi şeytan da bilinen gerçekliği ile kötülüğü temsil ediyor. Kötülüğü ve karanlığı temsil ediyor. Kötülüğü ve karanlığı da temsil ettiği için bazı katiller kendilerine bunu sembol olarak ilan ediyor. Mesela Richard Ramirez böyle, yine keza David Berkowitz böyle. David Berkowitz nasıldı? Şeytanın kendisine insanları öldürmesini tembihlediğini söylüyordu. Şeytandan mesajlar aldığını iddia ediyordu. Tabii ki böyle bir şey yok. İşlediği cinayetlerin altını doldurmak için yapıyor sadece bunları. Şeytan bu konuda hedef gösterebilecekleri en kolay varlık. Zaten ortada yok çünkü cevap hakkı da yok. Kirik alfabesiyle yazılmış bir isim var ama bunu okuyamayacağım. Bilmiyorum nasıl okunuyor. Merhaba, günümüz dünyasında ortalama bir seri katilin rutinli bir düzen ve planlı işlediği eylemler sonucu yakalanması olasılığı dünyadaki bölgesel şartlar değerlendirilecek olursa ne kadarlık değişkenlik gösterebilir? Bu ilk birkaç tane soru var. Buna şöyle devam edelim. Bu mesela şöyle değişkenlik gösterir. Amerika'da çok ciddi değişkenlik gösterir 70'ten sonra, çünkü seri katilin ne olduğunu biliyorlar. Seri katilliği bir artık anlamlandırmışlar. Karşısındaki cinayetleri buna göre inceliyorlar. Bir seri katil mi yoksa değil mi? Seri katil ise ona göre bir case oluşturuluyor.
O yüzden Amerika'da bu işleyiş farklı. Ama Amerika'nın dışındaki başka bir ülkelerden mesela bahsedelim. Yine Rusya'da olmuş olaylar var. Başka ülkelerde de olmuş olaylar var. Şimdi bu adamların yakalanması bölgesel şartlar şöyle etkiliyor. Bilmedikleri bir olay karşısında kalıyorlar. Yani mesela Türkiye'de çok fazla kadın cinayeti işleniyor maalesef ki. Şimdi Türkiye'de bir seri katil çıksa, tabii bu dönem artık imkansız da, ama 80-90'larda Türkiye'de bir seri katil çıksa ki tamam var, kadınları öldürmeye başlasa 15-20 tane arka arkaya öldürse, farklı bölgelerde, farklı illerde özellikle öldürmeye başlasa kimse bunun bir seri katil olduğunu düşünmeyebilirdi. Çünkü zaten böyle bir cinayetler işleniyor. Yani bunu herhangi birisi yapmış olabilir. Amerika'da da ilk başta zaten bu şekilde düşünüyorlardı. Yani herhangi bir yerde bulunan cesetler bunlar, başka birisi öldürmüştür. Bu bir zincirleme cinayet olduğunu ilk başta düşünmüyorlar. Bölgesel şartlar bu yüzden etkili bu konuda. Bir eylemci medya ve topluluk, o az önceki sorunun devamı. Bir eylemci bir eylemciyi medya ve topluluk gözünde değil ama güvenlik birimleri gözünde üst düzey tehlikeli kılan özellikler neler olabilir? Yakalanamaması ve delil bırakmıyor olması. Eğer delil bırakmıyorsa ve yaptığı işlerin hiçbirinde bir polis elinde ipucu elde edemiyorsa işte bu çok tehlikeli. Ve artı çok kararlı birisi ise yine çok tehlikeli. Çünkü sonuna kadar gidecektir. Sorulmuş soruya açıklık getirmek için bir örnek vermek istiyorum demiş abi sorunun devamında. Bak sorunun devamını okumadan tam olarak senin bahsettiğin adamın cevabını vermişim. Unabomber'dan bahsetmişsin. Unabomber matematik okumuş bir akademisyen ve anarşist, hakkında pek özel bir şey olmamasına rağmen politik düşüncelerinden yola çıkarak görev bilinciyle belirli bombalı saldırılar yapıp bir takım kişilerin ölümlerine sebebiyet veriyor. Sıradan bir katil değil, potansiyel ve belirli bir amacı var. Times'ta manifestosunu bile yayımlatıyor. Bazıları bir devrimci olduğunu bile söyleyebilir. Polisin bu olayın üstüne bu kişi insanların manipüle edebileceği ve belki de Marx Engels kadar etkili olabileceği yanılgısıyla çok gittiğini düşünmüştüm. Sırf keyfiyet uğruna yapıp manifesto politika olaylarına girmeseydi yakalanması çok daha uzun sürebilirdi diye düşünüyorum. Tam az önce verdiğim cevabı sen kendinde bunun altında söylemişsin. Ama politika ve manifesto olaylarına girmeseydi bu kadar yakalanmaz mıydı, daha devam edebilir miydi sorusu muallakta bir soru. Çünkü adamın zaten amacı belli. Yani amacı manifestosunu insanlara okutabilmek, bunu yayabilmek. Bunu da gazete aracılığıyla yapmak. Zaten o ona ulaştıktan sonra onun işi bitti. Burada Ted Kaczynski denen adam, dikkat ederseniz manifesto yayınlandıktan sonra bir daha bombalı saldırı yapmıyor.
Artık işini bitirmiş oluyor çünkü. Geriye çekiliyor. Zaten niyeti o. O yüzden politikaya girmeme şansı yoktu. Adamın derdi buydu zaten. Derdi bu kapitalist sistemin çürümüşlüğünü insanlara anlatmak ve burada bir farklı sistemin oluşmasını sağlamak. Eğer ki bombalı saldırı yapmamış olsaydı, başka yollardan derdini anlatabiliyor olsaydı bir Marx Engels etkisi yaratabilirdi. Buğra Asu kusursuz cinayet mümkün müdür demiş. Bunda şöyle bir video vardı. Sevil Atasoy'un bir videosu var. Kusursuz cinayet var mıdır diye çok soruyorlar kendisine. Sevil Atasoy da biliyorsunuz adli bilimlerde Türkiye'de bir numara olan bir insan. Şimdi kusursuz cinayet yoktur. O da şöyle bir şey söylüyor zaten. Eğer ki kusursuz olsa onun bir cinayet olduğunu anlamazsınız. Birisi kendi kendini öldürmüş diye düşünürsünüz. Bunun cinayet olduğunu farkına varamaz ya da işte bir soğuktan donarak ölmüş, açlıktan ölmüş, hayvan parçalamış, ölmüş gibi düşünürsünüz. Sence adli tıp bilimleri ve teknolojileri bu kadar gelişmemiş olsaydı 70-80'li yıllarda olduğu gibi bu kadar çok seri katil, bu kadar çok seri cinayet işleyen insan çıkar mıydı? Çıkmazdı. İşte yine benzer bir cevap az önce vermiştim. Bunun yani öncelikle şöyle, olayın ne olduğunu bilirsen üzerine de o şekilde gidersin ve çözümlemesini yaparsın. Adli bilimler ve adli tıp bu kadar ilerleyince sen neyin üzerine gidebileceğini biliyordun ve artık yakalaması daha kolay oldu. Şimdi artık 70'li 80'lerdeki gibi bir şey olması mümkün değil. Bu hayata bir daha gelseydin yine aynı işi mi yapardın yoksa araştırmacı gazeteci olmayı mı kafanın bir köşesine yazar mıydın? Zaten niyetim aslında öyle olmaktı. Fakat işte hayat içerisinde böyle bir işin içinde devam ettim. Ama şimdi bir yerinden tutmaya çalışıyorum tekrardan. Benim asıl en büyük hayalim araştırmacı olmaktı. Tabii bunda gecikmiş değilim, daha gencim. Şimdi buradan bir araştırma yaparak bir yola girdim. Bu da böyle devam edecektir. Soru cevap videosunun sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalda takipte kalın. Bugüne kadar verdiğiniz destekler için de tekrardan teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.